Yaz başla lan! Göndermiyor ki Irvin. <laughs> Çok sakin savunuyoruz.
Hayır!
<laughs> Nerede?
Beckham ananı. Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar Zıbabo ile birlikte El Pesico'nun yeni bölümünde karşınızdayız. Zıbabo hoş geldin.
Hoş bulduk kardeş.
Ne haber abi?
İyiyim kardeş.
Bu videoyu Ümit abi en son istediğimiz like sayısı gelmiş. Yine 17.000 like gelir mi?
Gençler artık bayrama çok az kaldı. Son oruçlarımızı tutuyoruz. O yüzden bir 25.000 like.
Oha abart. Burası bizim kadromuz gördüğünüz gibi. Burası da dünyanın en kötü kadrosu şimdi maçı. Maç başladı bu arada, Ali Azer'in girişini yapamadık arkadaşlar. Olsun.
Evet, dünyanın en kötü stadı.
Dünyanın en kötü stadından 250 gol yiyen bir yılda ben gösterdim abim.
Takımları gösterdin mi abim? Bir sipariş alabilir miyim Kerem abinden?
Yalvarırım Kerem Aktürkoğlu lan bana bomba plase at diye başta yazıyorum, tamam mı?
Tamam.
Söz.
Tamam, yazmayan.
Yazmayan şerefsiz. Messi'yi.
Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. O zaman sen şu bombayı bir ye abim. Ah. Yaz başla lan! Yaz başla! Ankara'nın en hızlı kargocusu iş başında kuryesi. Siparişiniz elinize 4. dakikada ulaştı kardeş. Bak bak bak, taraftarlara ne yapıyoruz Kerem'le?
Kerem, Kerem, Kerem!
Adam olun adam adam. Karşınızda Türkler var oğlum, Türkler var.
Abartma. Biz neyiz abi? Biz vatan haini miyiz?
<laughs> Siz turuncu Türkler.
Bu kadar hızlı olmaz.
<laughs> Bomba plase geliyor. Kerem Aktürkoğlu. Ya Dida. Dida futbolu bıraksın. Göreyim kaleci oynattığını.
Bu videoyu arkadaşlar 25.000 like gelirse Ümit'in üstündeki Ramazan formasında bir tane daha fazla var mı verdi? Onun çekilişini yaparız bu arada. Haberiniz olsun.
Oo gençler, o zaman artık gelir bence bu. Çünkü efsane bir forma.
Vallahi bir tane var kaldı. Onu da size vereyim bir tane çekilişte.
İndirdim ve gol.
Atacağım mı beleş bir tane?
Evet. Ver abim. Messi'ye gol lazım. 100 gol yapacağız. Ver abim şu topu ya.
Ya.
Beyler orada niye birbirinize girdiniz? Aferin.
Kerem mi dakika bir de beleşi nasıl attın? Bir daha olmayacak bir şeyi nasıl yaptın ya?
Al abim.
Bir daha asla olmayacak bir şey ilk şutunda nasıl yapabilirsin ya?
Yapacağım. Al abim. Hoba! Aksaray'dan Ankara'ya bir paketiniz daha ulaştı efendim. Kerem Aktürkoğlu. Sadece laf at. Gazla çalışır. Galatasaray'da da böyleydi bu genç. Taraftarlar sövdü mü bir dahaki maç çıldırıyordu reis. Tamam artık yani bir helal olsunumuzu aldık, her şeyimizi aldık, artık normal oynuyoruz.
Bomba plase değil ki.
Ne? Tabii ki bomba plaseydi. Normalde var mı böyle vuran? Bak bir de bunun bomba plasesine bak ya. Ayıptır ya.
Arkadaşlar vallahi şu an yine tüm modum enerjim gitti var ya.
Abim senin de bomba plasecin var. Niye hiç atamıyorsun?
Çünkü beleş gol atmayı sevmiyoruz.
Lan ver şu topu be.
Ne yapıyorsun abi? Kırmızı kart da yok. Avantajı bırak. Hakem.
Hakem kırmızı veremez ki.
Zantares tanıyor musun abi?
Ney?
Zantares.
O kim lan?
Yuh artık, yazıklar olsun. Bu gol tanımadığın için benden Zantares tarafı hayranlarından sana.
Ya sen hayatında buradan Beckham'la gol attın mı? Buffon yine fotoğraf çektirdi.
Beckham ananı
Ver abi şu topu.
Ya hocam!
Ne oğlum sen niye artık hep her şeyi hocam diye alıyorsun ki? Oy!
Mbappe bunu tutma, tamam mı?
Ver abi. Oy!
Ya.
Sağ ol abim.
Görüyorsun değil mi pasları?
Kerem!
Gel.
Kerem!
Gel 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 gel.
Kerem! Hocam ele var. Oo! Rüdiger. Rüdiger öldür onu! Rüdiger. Declan Rice.
İkinci yere geçiyoruz arkadaşlar. Evet, ikinci yere geçtik.
Hadi beyler bir kick off.
İkinci yarıda bana gol atamazsın ama sen.
Ya sen kimsin? Daha Kerem hat-trick atacak.
İzle abi.
Kerem'in bir golü kaldı. 2 oldu.
Öyle mi?
Milli takımın öcünü alıyorum senden işte.
Kırmızı kart çıkarır mısın hocam? Hocam kırmızı kart çıkarır mısın? Evet, işte bu. Zaten elimde direkt kırmızı.
İkinci sarı mı ya?
İşte bu. Bye bye. Bye bye. Ne var Rüdiger?
Oğlum Rüdiger'in sarısı vardı da Rice ne zaman ilk sarıyı gördü?
O da yemişti, o da yemişti. Kaç? Ümidi metreyle kaç metre? 30 yazıyor.
30 rahat. Burası bir 34-35 var. Tek becerisi, tek skill'i Emrecan'ın.
Ağlama. Ümidi ağlama yazan herkese Emrecan Önal tarafından yorumunuza kalp bırakıldı.
Emrecan kardeşimin tek yeteneği gençler.
Bildirimi bedava.
Rüdiger nasıl çıkaramıyorsun onu ya?
Ümidi ağla yazan herkese benim tarafımdan kalp.
Rüdiger! Niye sırtını dönüyorsun? Kafa vursana şöyle.
Ağlama. Of Allah.
Emrecan bak bir izle. Rüdiger onu niye çıkaramadı?
Çünkü mal abi.
Baksana.
Of, nasıl sıyırmış barajı falan. Çok güzel yere gitmiş top ya.
O arada hiç de güzel değil. 90'a falan gitmiyor.
Ağlama.
Messi, Rui Costa.
Çok güzel aldık orada. Beckham gidiyor. Beckham. Beckham. Beckham yine geç kapıyor. Beckham gidiyor.
Yes!
Romario ver onu hemen. Hemen ver. Adrese teslim. Ver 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 ver. Vay. Ya Dida.
Ya Kerem hadi oğlum. Buradan at hat-trick'ini.
En sevdiğim kontrataklara yalnız bu arada.
Oha!
En sevdiğim kontrataklara. Bayılıyorum böyle kontrataklara.
Bak bitti bile.
Yo, daha hiçbir şey bitmedi. Daha bitmedi daha.
Kontratak bitti.
Tam başlasın.
Ya nasıl öyle? Tamam. Hücum adam.
<laughs> Güzel Romario.
Ver şunu hemen.
Hocam yo.
Hiçbir şey yapmadım hocam.
Yo. Kırmızı kart. Sarı kart çıkardılar ya.
Uyarı tabii ikinci sarıyı vermez yani, ben dokunmadım.
Ya.
Kaymadım bile oğlum.
Buradan.
Ya bir kes ya, oradan kaleye bile vurmaz. Sağ ol abim.
Sağ ol abim.
Oha.
Sağ ol abim gol için.
Ya he.
Mbappe'nin kafası.
Senin kafanı.
Mike Owen, Osimhen, Mbappe 105 hepsi girecek. Ne düşünüyorsun?
Bizim efsanemiz Michael Owen'ı sildin ya, onun intikamı da alınmadı ha, haberin olsun.
<laughs>
Alınacak bir intikamımız kaldı seninle. Çok güzel pas. Şimdi gidiyoruz Beckham. Severiz bu atakları. Bu Stoşkovic tekrar aldı.
Stoichkovic.
Ya he.
Mor şut vurmuştum hocam ya.
Haydi beyler.
Oyuncu değişikliklerimizi yaptık arkadaşlar.
Ya Messi gol krallığı kasamıyor bak, ona bir üzülüyorum ya.
Çok güzel çıkıyoruz. Barella. Gel artık şu yukarı.
Ver şunu.
Nedved gel abim artık. Çok güzel Nedved.
Osimhen defansa niye geliyorsun abi?
Yeni girdi Nedved. Nedved gidiyor. Rüdiger ananı.
Oyru. Şöyle gördüm. Kerem'le geliyor, hazır mısın?
Atsana plasayı hadi. Yalvarırım at hadi.
Hop.
Hadi.
Ye şunu.
Ya Dida mal mısın Dida?
Oy! Daha bassaymış şimdi daha o boşuna uçacaktı. Bu fon riski alınır mı? 2-1 alınmaz.
Alsana hadi.
Bak kaza getirme beni.
Alsana yiyorsa hadi. Alsana yiyorsa abim.
Sen kimsin beni korkutacağım? İzle, Osimhen uzatacak arkaya ve gol. Tamam, hemen çok sakin beyler. Çok sakin savunuyoruz. Çok sakin savunuyoruz.
Hayır! Orta sahaya geçti.
<laughs>
Bu nasıl böyle oldu abi?
Yes.
Orta sahaya geçince niye full bastı?
Yes patates. Onu git Mbappe'ye sor, bana sorma.
İlk defa böyle bir şey gördüm arkadaşlar. Yemin ederim. Orta sahaya geçti.
Abi.
Dikti yani.
Biz de böyle işte riskler alırız biliyor musun abim? Hop. Oy! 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 Hocam.
Dalga geçmenin bedeli ödenecek şimdi.
Dalga geçmedim ki, orada çalım attım.
Bakama miçema mekama du. Kylian Mbappe. Seversin o şarkıyı. Mbappe'den mükemmel 90'a bir gol. 2-2 yapıyoruz. Son 3 dakika kaldı. 3 puan almamız için.
Hayır abi, heyecanlanmadın.
Artık böyle. Artık böyle.
O adamı çok iyi diktim oraya, Cafu'yu da.
Artık böyle.
Çıkaramadı ya.
Hocam bir gol daha atıp gidelim.
Ver şunu, nereye gidiyorsun? Oy! Oy! Hocam faul.
Frikik alma çabaları. Hocam.
Rüdiger. Sağlam.
Eyvallah abi, Romario geliyor şimdi.
Ne?
Romario. Romario Rüdiger'e geçti. Romario ananı. Çok güzel Barella.
Şöyle gördüm de.
Döndü şimdi, Barella gidiyor.
Bir.
Barella gidiyor. Beckham aşağı.
Diyorum.
Beckham aşağıda. David.
Oo! Hocam.
Kırmızı kart.
Nasıl bilerek orada ya
Hocam kırmızı kart çıkaralım. Aynı uyarısı yok bunun. İşte bu. Gidersek uzatmalara böyle gidelim 9 kişi.
Abi tek yeteneğin frikik olduğu için niye orada frikik almaya çalışıyorsun?
Ama sizi arkadaşlar uzatmalara götürmüyor bu kardeşiniz.
Bak izleyin gençler, izleyin.
Kardeşiniz sizi uzatmalara götürmüyor buradan. İkinci Beckham.
Sen bu tarafa attın ters köşeden.
Ne oldu?
Allah çarpsın gol benim açımdan.
Çok kötüsün.
Tamam 9 kişi uzatmalara gideriz babacığım. 9 kişi uzatmalara gideriz biz de. Hocam bitirme.
Hocam bitir.
Ananı
Oo, niye bitirmiyorsun hocam? Tamam hocam sakın bitirme.
dikme ya, dikme, pas ver ya.
Hocam sakın bitirme. Bitirmedi.
Hocam ne alakalı? Ne alakalı?
Hadi lan.
Ne alakalı?
Oh!
Çok alakasız 96. Uzatmalara gidiyoruz arkadaşlar. İstatistiklerimiz de bu şekilde. Biz oynamışız zaten görünüyor.
Hemen ver abi.
Mbappe. Eyvallah.
Sıra bizde. Hemen geri ver abim topumu.
Sıra bizde. Al abim. Al abim.
Aferin.
David. Kırmızı kart. Mor şutu biliyordum.
Bu arada top bak kendin de gördün.
Kırmızı kart. Yok gördüm. Hocam sen mal mısın hakem? Diğer sarı.
İkinci sarı mı?
Ha, evet. Nerede?
Oo yokmuş.
Yemişti ama sarı Rüdiger.
Aynen ben de bak demek ki ben de Rüdiger hatırlıyordum. Rice'mış be. Lan bu arada topu almışım.
Ağlama, hiç ağlama.
Neyse burası sana çok yakın süt gücü. Sen beceremem burayı. Hı?
Yakın bakın fark etmez. Emjan the Baba affetmez. Emjan the Babo man.
<laughs> Tek yetenek ya.
The best in the world.
Tek yetenek. Tek yetenek.
Ağlama. 2-0'dan 3-2 buradan tüm sevenlerime Bardat'ta öneriyorum. Mükemmel bir frikik golü ya Beckham, sen ne yapacaksın ya? Neler yapacaksın Beckham ya?
Hop. Hocam.
Gel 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 gel.
Ver şunu.
Allahu Ekber. Ananı ya sonra var ya her maç bilerek 4 kırmızı yapıyorsunuz diyorlar bize ya.
Kırmızı.
Hakemi görün.
Sizin statta olanlar bizi ilgilendirmez. İndir oğlum. Ya Osimhen indirsene. Ver abim hemen. Şöyle gördüm. Şöyle gördüm. Hadi Messi'm. Yaz tarihini oğlum. Ah be, bir dönebileydim var ya.
Gel.
Ya.
İkinci yarıya geçiyoruz. This is comeback baby.
Ben de o ki. Ver şunu.
Çok hocam. Hocam. Eyvallah abi.
Nerede bizim kanatlar ya?
Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindekiler? Nerede?
Ver abim, hata yaptın.
Güzel. Gel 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 gel.
<laughs>
<laughs> Ya.
Orada yine nasıl önüne düştü ya? Ya veremedi pası.
Gol atıp çok güzel susturacaktık ama olmadı. Olmayı da.
Erkeksin sen de kaleciyle kullan. Sen bittin şimdi işte.
Bizim için bunlar artık zevk.
Sen bittin abim.
Bunlar bizim.
Hadi beyler. Hadi oğlum devam et. Ya.
Za. O.
Daha bitmez bu.
Hocam.
Hadi daha dönemedi.
Ya abi hayal ne hayal ediyorsun sen abi ya.
Dönmüş bile. Dönmüş ya ama düz görüyor musun?
Hocam bitir. Hocam ölüyoruz orada ya. Abi şu anda biz de 8 kişiyiz. Gel.
Ver lan şu.
Oy. Oy.
Rüdiger'de ki.
Hocam orada bir 10 artı 18 hareket oldu.
Hocam sakatlanması gerekiyordu ama. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Osimhen aldı. Osimhen döndü. Osimhen!
Hocam bitir artık hadi.
Kalecim de geldi mi?
Yalvarırım gelsene. Kaleciyle kullansana, belki de 11 kişi olursun işte, daha avantajlı olur. Kaleciyle kullan abi.
Hayır kes. Van Dijk indirdi. Sağ ol abim.
Vur oradan gol. Vur gol bak.
Ve gol. Aha.
Seksin oradan gol, beleş gol oluyor.
Gol.
O senden abi, bırak çıksın.
Aha.
Bırak çıksın.
Ver abim hemen. Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne demek abim? Al.
Sağ ol abim. Ve gol. Lan bir gir artık be.
Hocam bitirir misin artık ya?
Niye gelmiyorsun Buffon?
Zıbabo ağlama. Buffon küsmüş, size haberiniz yok.
Oyuncu çok az oyuncu var diye gelmiyor.
Ümidi.
Şuraya gönder abim.
Alama. Ümidi alama.
Ve indirdim.
Be hocam bitir hocam.
Aha.
Hocam bitir hocam. Ve maç. İstediğimiz skorla 2-0'dan 3-2'lik bir comeback ile bitiyor arkadaşlar. Maalesef ki başlığımızda rezil bir dandik bir golümüz var Kerem Aktürkoğlu diye. Onu da çok kötü bir gol.
İki tane var abim.
Bizim Beckham frikikleri daha güzel, 36 metre artık ama Kerem Aktürkoğlu'nun golünü söz verdiğimiz için başlığa koyuyoruz.
İstatistikleri göster sonra konuşma.
Yoksa o gol o kadar umurumuzda değil. Haberiniz olsun, daha güzel goller oldu maçta. Bir şey diyor musun abicim?
Abinin frikikleri saymazsak 3-1 kazandım.
Ağlayacaksan hemen bingoya geçelim o zaman şu an.
2-1.
Bingoya.
Kayıttayım.
Kimi golüm?
Kardeşim ben tabii ki abo. Kerem Aktürkoğlu'nu korumayacağım. Roberto Carlos.
Kaleci diyorum.
Yapma ya.
Kim?
İstiyorsan sağ beki silerim sana.
Kim mi kaleci kim?
Rui Costa ya.
Sağ bek kim?
Söylemeyeceğim.
Sağ bek kim?
Söylemeyeceğim.
Söyle bir.
Sen kimi sildin bile söylemiyorsun.
Rui Costa umurumuzda değil arkadaşlar. Silmesen de olur.
Senin bütün takımından daha... Tamam silmiyor mu o zaman?
Şaka yapıyorum, sil hadi. Sil.
Senin bütün takımından daha iyi adam.
Aynen, sil abim. Sil. Sil.
Gençler 98 Rui Costa güçlendirici bassak 104 adam ya. Gitti boşluk kollayan orta saha. Sildim.
Deutschland.